Bitlis'in Tatvan ilçesinde Tatvan Doğu Anadolu Fuarı Kültür ve Sanat Festivali başladı. Festivalin birinci günü renkli görüntülere sahne oldu.
Tatvan Belediyesi tarafından 54.sü düzenlenen ve 3 gün sürecek olan Tatvan Doğu Anadolu Fuarı Kültür ve Sanat Festivali büyük bir coşku ile başladı. Fuar için Türkiye'nin dört bir yanından gelen yüzlerce vatandaş ve yöre halkı, Tatvan'da bulunan bir alışveriş merkezinin önünde bir araya geldi. Halaylar çeken kalabalık daha sonra Cumhuriyet Caddesi'nde atlı birliklerle 50 metrelik Türk bayrağını açarak yürüyüşe başladı. Tatvan sahilindeki etkinlik alanına gelen kalabalık burada halk oyunları gösterilerini izledi. Festivalin birinci gününde Karadeniz müziğinin sevilen grubu İmera sahne aldı.
Her zaman söylediğimiz gibi.
Yaklaşık 7000 vatandaşın yoğun ilgi gösterdiği gecede sevilen şarkıları büyük bir coşkuyla söyleyen ünlü müzik grubu İmera, Tatvanlılara unutulmaz bir gece yaşattı. Kürtçe ve Türkçe ezgilerin seslendirildiği gecede vatandaşlar halaylar çekerek doyasıya eğlendi. Müzikseverlerin de şarkılara sık sık eşlik ettiği konser alanında vatandaşlar cep telefonları ışıkları ile büyük bir görsel şölen oluşturdu. Konserin birinci günü ise gökyüzünü renklendiren havai fişek gösterileri ile sona erdi.